Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MHP'den akaryakıt fiyatları açıklaması geldi. Son dakika haberine göre Milli Hareket Partisi Genel Başkanı Yardımcısı Edip Semih Yalçın akaryakıt fiyatlarıyla alakalı ilgi çeken bir bildirimde bulundu. Yalçın yaptığı bu açıklamasında akaryakıt fiyatlarındaki artışların bir sarmala dönüşmemesi ve tüketici yararına denetim altına alınması için vergiler başta olmak üzere bir takım acil yeni düzenlemeler gidilmesi gerektiği bir gerçektir. Mevcut iktidar bu gerçeği görerek çalışmalara başlamış. Bu çalışmalar kapsamında akaryakıt fiyatlarında LPG'ye 72 kuruş, motorine 5 kuruş indirim gelmiştir. İndirimler pompa fiyatına yansıyacak şekilde gerçekleştirildi.